İşte oğlumun ismini koyduğum Çetin Ertaş'ı şehit ettiler. Karısı tek başına tabutu tuttu böyle tek başına ya, adam Çeto'yu kaldırdı böyle. Hangi birine yanayım ya? Ozan Şarlak oturduk. Özel harekette görev yapanları bizi kobra şoförü olarak şeylere veriyorlar. İlçe jandarmalara veriyor. Yaşlısınız artık özel harekette şey yapamazsınız, gidin. İlçe jandarmalarda yap. Özel harekette yemek veriyor. Ozan Şarlak şehit. Belki duymuştursunuz Kuzey Irak'ta şehit. Barbar Ozan Şarlak'ı oğlu kadar sever ya. Biz hepimiz bir tarafaydık, Ozan bir tarafa. Ha o subay olduğu için falan değil. Barbar sevdiği adamı sever, sevmediğinde general olsa sevmez yani. Barbar öyle bir karakterli bir adam. Barbar yemeğe davet etmiş. Gittik yemeğe. Rahmetli Ozan burada oturuyor. Barbar öbür tarafta oturuyor. Gene giymişsin la dedi yumurta topuk ayakkabıları. Biz Ankaralıyız hani takıdak yapıyoruz, ayak yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Gülsün komutanımız, onu mutlu ediyoruz. Gene giydim komutanım falan. Ozan Şarlak da Allah rahmet eylesin. Tekin dedi çağırırım gelirsin dedi. Nereye geleceğim komutanım dedim. Ben dedim ilçe jandarmadayım, sen dedim özel harekettesin. Kur'an-ı Kerim dedi çağırırım gelirsin. Allah Allah. Şemdinli'de ya bir baktım. Biz de şehit oldu mu herkes bir tarafa kaçar. O kovboy filmlerinde hani bir hızlı bir tane kovboy geliyor da herkes bir tarafa kaçıyor ya. Şehit yayılıyor yani. O kara haber yayılıyor. Bir baktım bir yayılma var gene. Ne oldu? Dediler Ozan'ı vurmuşlar. Nerede? Kuzey Irak'ta. Ben ilçe jandarmadayım. Gittim özel hareketin de helikoptere kalkıyor. Helikopteri açtım. Barbar da helikopterin içinde. Alamaz beni normalde. Niye? Sen özel harekette görevlisin. Şehit olsan seni nasıl gösterecek orada? Dedi in Tekin. İnmem komutanım. İn Tekin. İnmem komutanım dedim. Geçtim oturdum. Tamam bir gittik. Ozan'ı şehit etmişler. Bir tane zeytin ezmesi yemiş yarım. Bir tane peynirin yarım. Ekmeğini de bitirmemiş. Kitap okumuş. Kitabı var. Halbuki 4 tane terörist diyor dördünü birden alalım. Ya ikisini al, öbür ikisi onunla uğraşırken öbür ikisini de alırız. Dördünü birden niye alalım? Demek ki gidiyormuşum de. Gelirsin dedi ya. Biz şehitlerden büyük adamız. Onlarla ayağının altı olamayız yani. Bırak büyük adamı.
Artık şehit oluyorum galiba dediğiniz, ölümle yüz yüze geldiğiniz bir an oldu mu?
O ilk temasta ben ilk çatışmanızda dediğinizde ben vurulmuştum zaten. Ama o kadar yaralılarımız ağırdı ki biz kendi derdimizi unutmuştuk. Vuruldum. Belirli bir süre sonra insan vuruldukta kanı çekilince feri de gidiyor. Biz fer diyoruz. O gücü gidiyor. Feri de gidiyor, böyle kalıyor. Dedim ki herhalde bu iş vuruldum artık, gelen de yok, giden de yok. Ellerim böyle yavaş yavaş. Şu gözlerinden bir hafif karartı geliyor. Sanki böyle bir hani artık bitti pilin. Ya kamerayı tersten çevirir gibi bir şey. Öyle dedim Amasyalı Yılmaz Atmaca. Ne gözünü burada o dediği lafı demiyorum burada. Oğlum manyak mısın falan filan hemen oraya yağlı bezi soktu. O yağlı bezi sokmasa ölürmüşüm zaten. Orayı kapattı. O yağlı bezin mikrobunu kırıyorlar ama kanın gitmesini engelliyor ya yağlı bez. Oradan kurtarıyoruz işte. İkinci vurulduğumuzda da Mardin'de Girmelli'nin arka tarafında herhalde bir köydü. İki tane terörist pazarlık yapmak için köye inmişler. Biz görevden gelmiştik Diyarbakır'dan, çatışmadan gelmiştik. Hazırlanın, hazırlanın, hazırlanın. İsa Kıranel kulakları çınlasın. Ondan sonra Ben, Halil Mete, HK'cımız harbi gecekonduyu yıktı yani. Mermiyle ev yıkılır mı? Biz yıkarız. Mermiyle yıktı evi yani böyle. Aldık oradan iki tane kelle. Altta biri bağırıyor. Vurmayın, ateş etmeyin dedim. Durun oğlum. Evin halkını da alta koymuş namussuzlar. Lan adam 2 yaşında kızı var, hamile karı var, dede var. Yanlışlık bir şey yapsak hepsini öldürsek bir gün ceza yatmayız. Ama o vicdanımızı ne yapardı bizim ya? Çoluk çocuk hep aşağıda. Atmayın falan derken ahırdan kadın biri ağlıyor kardeşim bir göreceksin. Ondan sonra kaldırdık da o şeyleri boşalttık. Orada da yaralandığımda hissetmiyordum. O kadın, çok üzüldüm kadın falan şey yapınca. Ondan sonra bizi de aldılar, arabaya attılar, götürdüler.
Şu ana kadar kaç çatışmaya girmiştiniz? Bunlar arasında aklınızda en çok kalan hangisi?
Yüzü geçmiştir. Sağ göze kaldı, Şinaktepe kaldı, Kuzey Irak kaldı. Hangi biri, her birinde bir arkadaşım gitti.
Ömer ne oluyor lan?
Her birinde birkaç arkadaşım gitti.
Oldu abi.
İçerimde olay çıkıyor herhalde.
Mesela 9 tane şey. Aktütün'de 16 tane bir günde verdi.
Evde fight var herhalde.
16 tane can ya. Şuradan 16 tane ineğe getirip şurada kesemeyiz ya.
Laf var bilmiyorum ki ben.
Hır çıkar burada. Biz 16 tane can verdik. Can aldık, can verdik. Gece gündüz yatmadık, kalkmadık. Ama ben eminim yani bu sahipsiz değil bu memleket. Yani buna böyle bilin. Zor olmayan bir çatışma yok zaten abi. Yani ölmek bayılmaya benzemiyor. Bayılmak iki tane su vurursun kaldı. Öldü mü bitti bunun daha. Daha geri dönüşümü yok. Resetle falan yok ya. Orada kalırsın. Allah ölümün de hayırlısını versin. Mesela bizim şehitlerimiz oluyor. 3 gün, 4 gün sonra buluyoruz. Kur'an-ı Kerim bir tane koku çıkmaz bizim şehitimizden. Ama o leşlerin 2 saat sonra git üstlerinde envai çeşit böcek, her türlü koku da var. Şerefim namusum üzerine yemin ederim 3 gün bekledi bizim şehitlerimiz. 3 gün sonra çarpışa çarpışa çıkardık. 3 gün sonra gene aynı tebessüm yüzünde öyle bir ifade. Şimdi Çetin Ertaş vardı, Ankara Sincanlı, pazarcıydı. Rahmetli Oğuz Yılmaz'ın da iyi arkadaşıydı.
Aa, benim buralı.
Biz şeyde kalıyoruz. Özel hareketin içinde. Karısı olanlar karısının yanında. Benim eşim yok o zaman.
Vay anasını lan.
Çetin Ertaş'ın oğlunun ismi Muhammed. Muhammed anneannesi bize hani git orada bekarlar var. Askerler yesin önce. Biz sonra hani yemeğimizi yeriz. Bir gün Çeto da bir kazan et yaptırmış. Geldi. Yani biz de bekarız ya, hüzün oluyor yani bayram. Ne oldu lan dedi, ne üzülüyorum? Ne oldu oğlum dedim, ne? Et getirdim sana dedi. Ben yemiyorum etini metini dedim. Yok yok gel dedi. Gel oğlum gel. La yemiyorum oğlum, sinirim bozuk. Gel lan dedi, sen yemezsen ben yemem. Bize et yaptı, salata yaptı, bilmem ne yaptı. La oğlum bana bir şey olursa dedi şey yaparsın ha. Çoluğu çocuğu sen Ankara'ya götürür. La oğlum ne diyorsun lan, git lan dedim. Senin ayağına gelen benim gözümü görsün oğlum, manyak mısın nesin? Ben izine gidiyorum öyle deme dedim Çetin. Öyle ben diyorum falan filan. Ben izindeyim. Dediler Çetin vurulmuş. Lan nasıl, helikopter faaliyeti var mı? Var. Bastım gittim oraya. Rahmetli Rıdvan Öz'den, rahmetli Abdurrahman Assubay Çetin. Çektik neyse. Aldık götürdük yıkadım. Kapatıyorum kapatıyorum, Çetin'in gözü kapanmıyor. Kapatıyorum kapatıyorum. Ulan dedim etme eyleme oğlum dedim, şu gözünü kapat hani. Çoluğun çocuğun herkes her şeyim var dedim yani, merak etme. Ondan sonra şöyle enzu besmele çektim. Şöyle yavaşça kapattım kapandı.
Aldım götürdüm Çetin'in, rahmetli Çetin'i de ben götürdüm Ankara'ya. Yanında ben mezara da ben soktum. Dedi ki oğlum olursa dedi, 3 tane oğlum olursa dedi, birinin adı kasırga, birinin adı fırtına, birinin adı da rüzgar olacak dedi. Gitti öldü geldi. Ben de dedim ki kasırga mı onun adını koyacağım dedim. Kardelen'i koyacaktım. Sizi üzdüğüm için de çok özür dilerim. Kardelen kız olunca dedim ki kasırgayı koyduk. Hatta benim telefonumda Çetin Ertaş diye benim oğlum kayıtlıdır. Biz bu kadar yani ne parası ne pulu, 3 gün sonra en hızlı yaşayan 3 gün yaşıyor hemşerim. Şöyle yaşadığımız her şeye bakın. Geriye dönüp bak. Yaşadığımız şu andan başka hiçbir şey var mı? Hayırlı evlat çeşme, hayır hasanetten başka hayırlı bir şey var mı? Yani kalkıyorsun şimdi üstünden mermi geçmemiş adam senin hakkında yorum yaparsa benim zoruma o gidiyor hemşerim. Adamın üstünden mermi geçmemiş. Üstünden mermi ne demek? Cıv cıv ediyor yani. Ya yemeği boş ver ya. Adamın üstünden mermi geçmemiş. O kalkıyor bana akıl veriyor. Benim zoruma bu gidiyor. 15 Temmuz'da biz karımızla, bu daha 14 yaşındaydı. Karımızla, çoluğumuzla, çocuğumuzla, kızımızla girdik mevzilere. Askere askerle karşılık ver. Hiçbir yerde devletimi bırakmadım. Ama geliyorsun senin diyor kolun kopacak diyor. Bu kadar vurulduğun, bu psikolojin falan önemli değil. Senin kolun kopacak gazi olmak için diyor. Ya bir insan daha ne yapar arkadaşlar ya. Bana diyor eşini diyor ki senin kocan ne yapmış diyor. Benim eşim de diyor ki senin hayal edemediklerini bile benim eşim yapmış. Biz bana getirin para verin bana. Sadece bana hatırımı, o orada sıktığım mermileri, gözümü kararttığım çocuğu herkes karısının koynunda yatarken ben dağlarda yatıyordum hemşerim. Ben demeyeyim biz.
Allah'ın sizi koruduğunu hissettiğiniz özel bir an var mı?
Celle Celaluhu beni şimdiye kadar hep korudu. Ya bunu sen zaten hissediyorsun abi. Şak ediyor yani. Lan şöyle yapınca mı şak etti diyor yani. Böyle olsa burayı parçalayacak. Şöyle yapıyorsun şak ediyor. Rabbim o ışığı sana gösteriyor zaten. Bir de ilk temastan sonra Rabbim bir güç veriyor sana. Bir diyor dur kendine gel diyor. Bak panik yapma diyor. Aman diyor. İlk şeyde ister istemez kim olursa olsun panik yapıyor. İlk temasta. Ondan sonra yavaşça yani sakinleşiyorsun. Zaten bu Allah korkusu olmasa, Peygamber Efendimizin şefaati bizim yüzümüze olmasa, biz evliyaların, erenlerin, o çocukların, o şehitlerin yüzü gözü hürmeti. Ya sana diyorum şehitler kalktı bir anda yerle gök bir oldu ya. Ben bunu gözlerimle gördüm ya. Şınaktepe'de şehitler helikopterle ya kalktı böyle bu kadar kalktı. Bir anda yerler ya, bir anda olur mu ya? Tipi, fırtına, dolu.